Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Büyük ses getirdi. Çin'de Türkiye şaşkınlığı. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerine ilgi artıyor. Çin'in önde gelen gazetelerinden People's Daily, milli muharip uçaka geniş yer verdi. Türk savunma sanayi yurt dışında ses getiriyor. Bu kez Çin basını, Türkiye'nin yeni nesil savaş uçağı projesini kaleme aldı. Ülkenin önde gelen gazetelerinden People's Daily, Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı görücüye çıktı başlığını attı. Haberde, Türkiye'nin hızla gelişen hava gücünden övgüyle bahsedilerek, yeni nesil savaş uçağının emsallerinden çok daha önde olduğu yazıldı. Benzerlerinin çok üstünde. Orta ve kısa menzilli havadan havaya füze taşıyabilen uçak, Güney Kore ve Hindistan'ın geliştirdiği benzer nitelikteki uçaklardan üstün bulundu. Makalede Türkiye'nin insansız hava araçlarına da yer verildi. Türkiye 5. nesil savaş uçağı ve SİHA kombinasyonuyla hem insanlı hem de insansız bir hava muharebe sistemi oluşturmayı istiyor.